Evet değerli dostlar, tekrardan merhaba. Herkese esenlik olsun. Rab her birinizi bereketlesin. Bugün tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle gene kısaca kelamdan paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki bu paylaşım biraz da işte İsa Mesih'e daha tanımamış, ona iman etmemiş olan arkadaşlarımıza yönelik olacak. Rab dilerse tabii ki. Konuşan ben değil, Rab olsun. Her zaman söylediğimiz gibi. Çünkü kendi benliğimizden yaptığımız şeyler bereketli olmaz. Ancak Rab yönlendirirse, ancak kutsal ruhun yönlendirmesi olursa işte o zaman e, bu paylaşımlarımız bereketli olur. İşte bu yüzden de diyoruz ki Rab sen benim ağzımdan konuş, sen benim ağzımdan insanlara kendini açıkla. Amin. Evet kardeşler, bugün misyonerlik hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Yani doğru bilinen yanlışlar hakkında. İnsanlar bize diyor ki işte Müslüman mahallesinde salyangoz satamazsınız. Ee, işte sizler işte yani büyük bir hakaretler, e, tehditler, sürekli böyle e, bizlere mesaj geliyor ve işte bunları yaptırmayız gibisinden, ama tabii ki bunu biz yapmak zorundayız. Yani bizi İsa Mesih'in yolundan hiç kimse ayıramaz. İsa Mesih'in yolu bizim yolumuzdur. O yüzden istediğiniz kadar tehdit edebilirsiniz. Size aynı şekilde karşılık vermeyiz. Çünkü biz bütün insanları seviyoruz. İnancı, dini, ırkı, kökeni ne olursa olsun herkesi seviyoruz. Çünkü İsa Mesih bize dedi ki düşmanını seveceksin. Sana zulmedenler için dua edeceksin. Amin. Çünkü İsa Mesih'e de böyle yapmışlardı. İsa Mesih çarmıha gelmeden önce ona hakaretlerde bulundular, yüzüne tükürdüler, elbiselerini yırttılar, çarmıha geldiler. Ama İsa Mesih onlara tek bir kötü söz söylemedi. Sadece dedi ki baba onları bağışla, ne yaptıklarını bilmiyorlar. İşte biz de şu anda böyle söylüyoruz. Bize inancımızı anlattığımız için, hakaret edenler için diyoruz ki baba onları bağışla, onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ve onlar için sürekli dua ediyoruz. Rab size de gerçeği göstersin diyoruz. Biz inancımızı anlatmak zorundayız. Çünkü İsa Mesih'in bize buyruğu bu. Tanrı kelamında bize bunu söylüyor İsa Mesih. Matta yirmi sekiz on altıda İsa Mesih'in son buyruğunda Ne diyor? on bir öğrenci Celile'ye İsa'nın kendilerine bildirdiği dağa gittiler. İsa'yı gördükleri zaman ona tapındılar. Ama bazıları kuşku içindeydi. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yerde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeyi onlara uymayı öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek sizinle birlikteyim. Amin. Haleluya. İşte bu. Rabbimizin bize buyruğu bu. Ne dedi? Gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onlara müjdeyi duyurun. Onlara Tanrı kelamını duyurun. Onlar da kurtulsun. Çünkü İsa Mesih dedi ki, bana iman eden ölse de yaşayacaktır. Eğer ki Mesih'e iman etmezsek kurtuluşumuz olmaz. Kurtuluşumuz İsa Mesih ile sağlandı. Onun kanıyla biz aklandık. Çarmıhta akıttığı kanıyla biz aklandık. İsa Mesih ilk ve son benim dedi. İşte bu yüzden biz ona uymak zorundayız. Ve bunları sevinçle yapıyoruz. Bizler misyonerlik, yani Tanrı kelamını duyurduğumuz için sevap kazanmıyoruz. Bizde, yani Hristiyanlık anlayışında sevap kavramı yok. Bizler zaten Mesih'e iman ettiğimiz için kurtulduk. Bu bizim çabalarımızla olacak bir şey değil. Bu Tanrı lütfu. Tanrı bize lütfetti. Eğer ki biz Tanrı lütfuyla kurtulduysak, Mesih'e iman ettiysek artık sonsuz yaşama zaten sahibiz. İşte sonsuz yaşama sahip olduğumuz için bizler de diyoruz ki sizler de bu sonsuz yaşama sahip olabilirsiniz. Bizler bu işten, işte sizler e, bu işi para için yapıyorsunuz. İşte türlü türlü böyle e, yalan şeyler var. İnanın e, ben de iman etmeden önce İsa Mesih'e ben de öyle düşünmüştüm. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle bir algı yaratmışlar ki İşte kiliseye gidene yüz dolar veriyorlar. İşte kilisede işte şarap içiyorlar. İşte onlar her şey var. İnanın ben de böyle düşünmüştüm ve e, ben ateistim ve ilk kiliseye ben de bu nedenle gitmiştim. Gerçekten de. Ve kiliseye gittiğimde gördüm, e, bekliyorum. İşte insanlar orada ilahi söylüyor, Tanrı'yı yüceltiyor, vaaz veriliyor. Ondan sonra Rabbin sofrası yapılıyor. E, ve sonrasında işte e, ibadet dualarla bitiyor. Ve sonrasında çay, işte kahve hep birlikte büyük bir aile olarak orada oturup sohbet ediyorlar. Ben de bekliyorum ki işte yüz dolar verecekler. Ha geldi, ha gelecek. Yok, yüz dolar falan yok. Dedim ki Allah Allah. Hani yüz dolar vardı kardeşim? Şimdi bir de orada açıklayamıyorsun da zaten. Hani e, o amaçla geldiğini. Dedim ki yani. Ondan sonra bir daha gittim. Ee, bir hafta sonra gene aynı şekil, gene yüz dolar yok. E, şarap, hadi dedim yüz dolardan vazgeçtik, bari şarap içelim. O zaman bekliyorum ve Rabbin sofrasını yaptılar. Şarap dedikleri Rabbin sofrası, yani İsa Mesih'in son akşam yemeğinde buyurduğu bedeni ekmek olarak, kanı da şarap olarak sundu. Beni anmak için böyle yapın demişti. Ve onun için onlar Rabbin sofrasını yapıyorlardı. Ben dedim ki Allah Allah, şarap şu kadar yani minicik yani ağzına iki damla gelecek şekilde. Dedim aa şarap da yok ya. Ee, ne yapacağım ki ben burada dedim. Ve ondan sonra ama oradaki o sıcak ortamı, o şeyi görmüştüm yani o birliği görmüştüm, o aileyi görmüştüm. Gerçekten de insanlar sevinçle Rab'be gelmişlerdi, sevinçle tapınıyorlardı. E, dedim ki ben inançsızım. E, şimdi ne yapacağız? yüz dolar yok, şarap yok. O zaman dedim ki bari e, İncil okuyayım. Hani inançsızım, onların inancını çürüteyim. İşte İncil sipariş ettim, İncil geldi. Tabii ki araştırıyorum, okuyorum, çok ince detayına kadar okudum. Ve yani inançlarını çürütmeye çalışıyordum.
Ondan sonra tabii ki git gel böyle. Ondan sonra yüreğimde bir sevinç geldi. Bir e, nasıl söylesem, yani onu tarif edemiyorum o sevinci. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım gerçekten. Ve dedim ki Rab sen gerçeksen kendini bana açıkla. Çünkü e, İncil'i okuduğumda Tanrı'nın gerçekten karakterini gördüm. Tanrı'nın eşitlikçi yanını gördüm. Tanrı'nın kadına değer verdiğini gördüm. Tanrı'nın bütün insanlara değer verdiğini gördüm. Fakirlere, yoksullara ne kadar yardımsever olduğunu sözünde gördüm. Ve orada bir şey belirmişti artık bende. Dedim ki gerçekten harika. Ben çünkü daha öncesinde Tanrı'yı farklı karakterde biliyordum. Müslümanlık inancından ötürü öyle biliyordum ve o yüzden reddetmiştim. Ama İncil'i okuduktan sonra gerçekten bir aydınlanma oldu. Bir sevinç belirdi. Ve ara sıra da olsa gene kiliseye gitmeye başladım. Bazen gidiyordum, bazen gitmiyordum. Daha sonrasında sevincim kat kat arttı ve Rab gözlerimi açmaya başladı. Ve sonrasında dedim ki ben iman ediyorum. Gerçek sensin. Çünkü daha önce yaşamadığım bir şeyi yaşamıştım orada. Kutsal ruh üzerime inmişti. Tepeden tırnağa ruhla dolmuştum. Bütün tüylerim diken diken oldu. Konuşamadım, gözlerimden yaş geldi. Ve o an iman etmiştim. Ondan sonraki süreç devam etti ve işte vaftiz oldum ve işte ondan sonra tabii ki Rab'be hizmet etmeye başladım. Tabii ki imanda düşüşler oldu, işte çıkışlar oldu, inişler oldu ama Rab günden güne büyüttü. Rab'be ne kadar yaklaştımsa Rab de bana o kadar yaklaştı. Benim gözlerimi, benim yüreğimi açmaya başladı. Rabbi daha yakından tanımaya başladım. İşte dedim bu. Ve artık Rab'be hizmet ediyorum şu anda. Ve e, insanlar işte dediğim gibi kiliseye bir çıkar uğruna geliyorlar daha çok. Bunu bu toplumda görebiliyoruz. İlk başta ben de öyle gelmiştim. Ama Tanrı gerçekten bana lütfetti. Beni kabul etti. Beni içeriye aldı. Hamdolsun kurtuldum ve gerçeği gördüm. Kiliseye Bir merkez bankası değildir. Kiliseye bir çıkar uğruna geliyorsanız gerçekten boş yere geliyorsunuz. İnanın, kilisede böyle e, para kimse vermiyor. Ya da ne bileyim işte daha çok ben bunu bana da işte birkaç kişiden işte söylediler, işte Hristiyan olacağım falan. E ne olacak? E dediler işte Avrupa'ya gideceğiz. Yani Tanrı'yı çıkar uğruna kullanacağız. Dedim ben gitmiyorum. Ben de hani ilk başlarda evet o düşünceler olabilir. Ama böyle bir şey yok. Hristiyan olduktan sonra işte Avrupa'ya gideceğim ya da ne bileyim e, kiliseden bir kadınla evlenir, hayatımı kurtulurum. İnanın Avrupa'da da işler çok kötü. Öyle işte oraya gidip de zengin olacağım diyemezsin. Açık söyleyeyim, sokakta yaşarsınız. Çünkü Avrupa'da birçok fakir var. Aynı burası gibi, Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi birçok fakir halk var. Yani dil bilmiyorsunuz, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Zaten ortada kalırsınız. Hiç böyle bir şeye girişmeyin diyelim size. Çünkü e, dediğim gibi <clears throat> bana da bunu, bu suçlamaları yönelttiler. İşte misyonerlik yapıyorsun, kilise sana para mı veriyor? Ya da ne bileyim işte Hristiyan oldun, Avrupa'ya mı gideceksin? Hayır. Ben gerçek Tanrı'yı gördüm. Ben gerçekten Mesih'in kim olduğunu gördüm. Ve o yüzden iman ettim. birinci Korintiler on beş on dokuz Pavlus'un mektuplarında da söylediği gibi, eğer yalnız biz bu yaşam için Mesih'e umut bağlamışsak herkesten acınacak durumdayız. Amin. Biz dünyasal çıkarlar için Mesih'e iman etmedik. Pa- Pavlus'un mektuplarında da söylediği gibi bu dünya için zaten Mesih'e iman etmişsek gerçekten acınacak durumdayız. Gerçekten Tanrı egemenliğini zaten miras alamazsınız. Bizler sonsuz yaşamda Mesih'le birlikte olmak için Mesih'e iman ettik. Bu bizim de başarımız değil. Tanrı'nın bize lütfu, armağanı. Sizlerden ricam İncil okuyun, göreceksiniz. Bizler bir çıkar uğruna misyonerlik yapmıyoruz. Rabbin kelamında dediği gibi, Rab bize dedi ki gidin bütün öğrencileri, ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin.
Rab bize bunu kelamında söylüyor. İşte biz de bu yüzden bunu yapıyoruz. Tanrı kelamını paylaşıyoruz. Bunu Petrus da yaptı. Bütün öğrenciler müjdeyi duyurdu. Şimdi dünyada işte milyarlarca Hristiyan var. Bunlar ilk başladığında işte İsa Mesih'in öğrencileri ve İsa Mesih ile başladılar. Ama büyük bir uyanış başladı işte. Bu nasıl oldu? Müjdeyi duyurarak. Bütün herkese müjdeyi duyurarak. Tövbe edin, her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olun dedi Petrus. Yahudi halkına, İsrail'e. Ve birçokları tövbe edip vaftiz oldular ve kurtuldular. İşte biz de size diyoruz ki tövbe edin. Her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olun. Tanrı kelamını okuyun. Sizlere gönderelim ücretsiz. Amin. İşte biz Tanrı kelamı bize buyurduğu için İsa Mesih, o yüzden misyonerlik yapıyoruz. Hiçbir çıkar amaç gütmüyoruz. Çünkü biz dünyaya ait değiliz. Bizim savaşımız ruhsal bir savaş. Bizler bu dünyayı düşünmüyoruz. Bu dünya için yaşamıyoruz. Kolos, Kolos, <coughs> Koloseliler üç ikide de dediği gibi yeryüzündeki değil gökteki değerleri düşünün. İşte biz gökteki değerleri düşünüyoruz. İşte biz Mesih'in tekrar gelişini sevinçle bekliyoruz. Çünkü İsa Mesih tekrar dünyaya gelecek ve yargılayacak ve ona ait olanları yanına alacak. Sonsuz yaşamda birlikte olacağız. O yüzden biz bu e, misyonerlik dediğimiz Tanrı kelamını insanlara paylaşıyoruz. Bu bize bir sevap kazandırmıyor. Bu bize dünyasal bir şey kazandırmıyor. Bize Mesih buyurduğu için bunu yapıyoruz. Sizler nasıl tebliğ ediyorsanız bizler de tebliğ ediyoruz. Ve bunda da hiçbir sakınca yok. Bütün kiliselerimiz zaten devletin denetiminde. Devletten zaten yetki var. Bir sıkıntınız varsa misyonerlikle alakalı gidin kendi devletinize başvurun. Gerekli yerlere başvurun. Bizi hiç kimse bu yoldan engelleyemez. Rabbin kelamını her zaman paylaşacağız. Nerede olursa olsun bizim hiçbir korkumuz yok. İsa Mesih dedi ki, Bedeni öldürenden değil, canı öldürenden korkun. Yani sizler bizi öldürseniz de bizim için sevinçtir. Çünkü gideceğimiz yer İsa Mesih'in yanıdır. Sonsuz yaşamdır. Haleluya. Rabbe hamdolsun. Amin. İşte kardeşler, hem kısa bir tanıklık vermiş oldum, hem de neden bu misyonerlik yaptığımızı, yani Tanrı kelamını neden insanlara duyurduğumuzu sizinle paylaşmak istedim. Umarım bereket alırsınız. Umarım Rab size kendini açıklar. İman etmemiş olan arkadaşlarımız varsa gerçekten İncil'i okuyun ve Rab'be deyin ki Rab kendini bana açıkla. Eğer ki temiz yürekli Rab'be yaklaşırsanız Rab size gerçeği gösterecek, kendini açıklayacaktır. Amin. Evet, bugün bu kadar kısaca paylaşmak istedim. Rab her birinizi bereketlesin tekrardan kardeşler. Ee, dediğim gibi İncil'i okumadıysanız size teşvikte bulunuyorum. Okuyun. Sorularınız varsa bunu özelden yazabilirsiniz. Bunu seve seve cevaplarım. Ee, ya da uzak bir yerdeyseniz sizi yönlendirebilirim. Ee, kardeşlerle tanışabilirsiniz. Ee, hiç olmadı bir ibadetlerine katılıp orada misafir olarak katılıp bakabilirsiniz. Zaten göreceksiniz neyin ne olduğunu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Rab her birinizi bereketlesin. Esen kalın.